Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Sizlere Çateks'in bünyesinden sesleniyorum. Hepinize hayırlı işler diliyorum. Evet, Çateks'i bugüne kadar hep yapmış olduğu etkinliklerle tanıdınız. Fiyat performans ürünleriyle gündeme geldi Çateks. Çateks'in bir de görünmeyen yüzü, yani madalyonun öbür tarafı var. Çateks Brode hakkında biraz konuşmak istiyoruz bugün biz. Çateks Şirketler Grubu Genel Koordinatörü Sayın Hasan Doğmaz ile birlikte. Hasan Bey'e birçok soru soracağız. E, sosyal projeler hakkında, Çateks'in görünmeyen yüzü hakkında. E, efendim izninizi rica ediyorum. Bu konuyu biraz şöyle irdelemek istiyorum. Hasan Bey merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Biz öncelikle sizi tanıyalım. Çateks Şirketler Grubu'na, bu aileye ne zaman dahil oldunuz?
E, iki bin yirmi yılından itibaren e, gruba danışman olarak e, gelip gitmeye başladım. Sağ olsun Yönetim Kurulu Başkanımız iki bin yirmi iki yılından itibaren de daimi burada olmamı söyledi. Biz de e, o e, vecibeyle grubun içinde yer almayı e, gayret gösterip işimizi doğru bir şekilde ifa etmenin e, cihetine gitmeye başladık.
Evet.
Efendim az önce de dile getirdim. Biz hep Çateks'in ürünleriyle ilgilendik. Hep Çateks Brode'nin perakendecilere sağladığı kolaylıklarla ilgilendik. Fiyat performansıyla ilgilendik. Etkinliklerinden kareler yansıttık. Dolayısıyla Çateks'in öbür yüzüne hiç zaman ayıramadık. Bugün e, sizi de şöyle bulmuşken madalyonun öbür yüzünü konuşalım. Çateks bir sosyal sorumluluk projesi firması haline geldi. Biz sizden bir özet rica ediyoruz ama konuyu sıralı götürelim istiyorum. Nereden başlamak isterseniz biz sizi zevkle dinliyoruz. Buyurun Hasan Bey.
Sosyal sorumluluk projeleri işletmelerde gönüllülük esasına dayalı e, bir proje olup e, bireysel anlamda başlayan bir kültür ancak kurum kültürüne geçtiğimizde kurum kültürü ve biz bilinci bütünleşerek devam eder. Ve gönüllülük esası burada şey yapar. Şirketin e, yapısal değerine katkı sağlayan tüm projeler gönüllülük esasına, para ikinci planda kalır. Gerek beden dili, gerek eğitim, gerek e, sosyal faaliyetler, bunlar bizim sorumluluk kapsamının içinde gönüllülük esasına dayalı çalışmalarımızı içeren etmenler. Bunlar nelerdir diyeceksek olursak, İşletmelerimizde öncelikle işbaşı yapacak olan personelimizi en vasıfsız işçiden en yüksek makama kadar olan kişilerin tüm detaysal sağlık taramalarını da yaptırarak, özlük belgelerini de tamamlayarak işbaşı eğitimi, görev tanımlarına uyacak şekilde e, müeyyideler yerine getirerekten işbaşı eğitimini yaptırıyoruz. Bu bizde ne kazandırıyor? İ S G eğitimlerini verdiğimiz için iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı dik durabiliyoruz. Ee, kuruluşumuzdan bu yana gururla söylediğim bir şey var. İş yerimizde, fabrikamızda şu güne kadar iş kazası olmadı. Ne kadar güzel. Olmaz da inşallah. Neden? Tüm çalışanlarımız bu konuda eğitimli. Tüm çalışanlarımız görev tanımının vecibelerini koruyucu güvenlik önlemlerini alaraktan e, yetkililerimiz de kurumumuzun, işletmemizin e, risk analizi e, ve diğer şeylerini, iş sağlığı güvenliği önlemlerini aldığı için de bu konuda biz rahatız. E, bu birinci şeyimiz, övünerek, gururla söylediğimiz. Diğer taraflara bakacak olursak yine sorumluluklarımızın içinde e, engelsiz hayat, engel tanımayanlar projemiz var. Bu nedir engel tanımayanlar? Şu an çalışma sayımız itibariyle birçok işletmede engelli çalışan bulundurmuyorlar. Çalışmaktan da imtina ediyorlar, çalıştırmaktan. Ama biz böyle bir şeyi kanıyı şey yaparak engelli çalışanımızda, işte şu anda bünyemizde çalışanımız var, hayata tutunmasına vesile oldu.
Yine tüm diğer çalışanlarımız gibi e, kanun karşısında e, aynı yetkilere şey, maaşını alıyor, bordrosunu alıyor, sigortasını alıyor ama bünyemizde bir tane engelli var.
Çok güzel.
Bu çok duyarlı bir şey. Niye baktığımızda e, son dönemlerde ülkemizin içinde bulunduğu koruyucu, e, geçici koruma kapsamında ülkemizde birçok e, insan geldi.
Evet.
Uluslararası İş Gücü Müdürlüğü ile yaptığımız e, çalışmalarda buradan da fabrikamızda yine e, geçici koruma kapsamında çalışan, bizim şeyde devletin izniyle çalışan işgörenlerimiz var.
Evet.
Hem fabrikada hem şubelerimizde. Ve burada da ne yaptık? Ya devletimizin e, işverenlere tanıdığı ya böyle bir şey var, çalıştırın. Ama özel izne tabi. Uluslararası İş Gücü Müdürlüğü'nü izinlerini alaraktan, harçlarını yatıraraktan şu anda bünyemizde böyle de bir çalıştırdığımız işgörenlerimiz var. Bu da başka bir tarafta e, o e, bakış açısına baktığımızda ne oluyor? E, aidiyet duygusu, sahiplenme duygusu beraberinde geliyor. Arkasından baktığımızda neler var? E, çevresel sorumluluklar var. Çevresel sorumluluklara baktığımızda en basitte atıklar.
Evet.
Ama sadece atı, e, kağıt, cam, e, demir e, ve petrol veya tıbbi atık olarak nitelendirmemek lazım. Çevresel atıklarda enerji tasarrufu var, su tasarrufu var, doğaya saygı var.
Geri dönüşüm var.
Bunlara baktığımızda geri dönüşüm, kullandığımız şeyler ham maddeden tutup geri dönüşümde bu da ne yapıyor? Geri dönüşümsel bir çalışma içine gittiğimizde e, halk ya bu e, şey sağlığa zararlı değil deyip e, tercih hakkını e, bizim üretimimiz gamımızdan tarafına kullanabiliyor. Bu da e, ayrı bir şey. Kaç kişinin dikkatini çeker bu ama şirket olarak, çalışan olarak biz bu konuda duyarlılığımızı devam ettiriyoruz. Yine baktığımızda e, ne var? Toplumsal sorumluluklar var. Toplumsal sorumluluklarda nedir? Topluma etki, iyi bir etki yaratmak açısından da sosyal sorumluluklar projesini yürütmekteyiz. Burada eğitime e, katkımız var. E, rakamsal anlamda değil. Milli Eğitim Müdürlüğü ile istişarede bulunuyoruz. Hem Adana Milli Eğitim Müdürlüğü hem Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü okullarla yaptığımız toplantılarda neler ihtiyacımız var? İşte eğitime katkı adı altında e, azımsanmayacak bir meblağı Milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, nezaretinde okul müdürlüğünün e, I B A N numarasına yatırmış durumdayız.
Çok.
Yine Mersin Akdeniz İhracatçı Birliği Zafer Çağlayan e, Endüstri Meslek Lisesi'nin elli dört penceresine perde yaptık.
Çok.
Yine e, İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Anadolu Meslek Lisesi'nin e, uygulamalı şey bu. Oranın e, deprem bölgesinde e, müdürleri arkadaşım olduğunda alo dedi. Buradan havlu ve çarşaf deprem döneminde misafir ettikleri e, kişilerin e, şey için kullanımına uygun olarak.
Yatakhane.
Yine burada e, Adana Milli Eğitim Müdürlüğü'nde Akdeniz Akkapı Meslek Lisesi'nin şeyinde e, müdürüyle birlikte yaptığımız çalışmada yine orada okulda yaptığımız e, eğitimsel katkı, fakir çocukları giydirme katkısı ve e, diğer e, Ramazan döneminde yaptığımız e, ihtiyaca binaen yaptığımız katkılar sosyal sorumlulukları toplumsal faydaya sağlayan etmenler olarak e, küçücük nacizane e, aktarmaya çalıştım. Yine ekonomik sorumlulukta baktığımızda iş yerimiz sadece kar eden olarak düşünmemek lazım. Aynı zamanda ekonomik sorumlulukları yerine getirirken de burada ne? Devletimize karşı vergimizi veriyoruz.
Evet.
S G K'mızı yatırıyoruz. Borcu yoktur baktığımızda şirketimiz dimdik ayakta.
Evet.
Yani şöyle baktığımızda S G K binasına girdiğimizde kocaman afiş var. Bu nedir? S G K şeyini yatırmayanlar. Afiş ediyorlar.
Evet.
Ama evet o iş, evet şirketimiz bu konudan tamamen uzakta.
İfşa ediyorlar. Evet. Doğru da bir şey yapıyorlar.
Sağ olsun yönetim kurulu başkanımız ilk şeyde hemen öncelikle devletimize sorumluluğumuzu yerine getirelim.
Evet. O, o, o listenin çok çok uzağında.
Bununla da ben gurur duyuyorum çalışan. Evet.
Evet.
Yine baktığımızda efendim ee, etik sorumluluklar kapsamında burada etik sorumluluklarda topluma karşı sorumluluklar yerine getirirken bunlarda şeffaflık, dürüstlük. Müşteri geldi. Ben de şeffaflık arayacak. Dürüstlük arayacak. Malın arkasında mısın dediğinizde evet arkasındayız diyeceğiz. Bu da etik sorun. Yani evet.
Evet, elbette bir garanti vermek zorunda.
Yani e, şirketlerde etik kurallar yönetmeliği var. E, bu da e, yönetmeliğimizi biz burada uygulamaya çalışıyoruz ki burada şeffaf etik yönetmeliğini müşterimiz geldi veya vatandaş geldi benden mal alacak. Ya bunun ne kadar arkasındasın? Arkasındayım ki sen buraya geliyorsun. Yani burada da etik kurallarda şeyimiz var. Çalışan refahı.
Çok önemli.
Evet, burada esas anahtar nokta burada. Çalışan refahı, çalışanın güvenini sağlamak. Yine e, bunlara örnek verecek adil ücretler politikası. Yine baktığımızda çalışma koşullarının iyileştirme politikası. E, çalışanların eğitimine sağladığımız katkılar. E, yine İ S G, iş sağlığı güvenliği uygulamalarını yapmak gibi faaliyetler çalışan refahını ilgilendiren. Çünkü o çalışanımız ya bana değer veriliyor dediği anda zaten iş bitmiştir. Aidiyet duygusu ön plana çıkıyor.
Yine baktığımızda sosyal girişimcilikler. Burada nedir? Toplum fayda sağlayabilecek her türlü sosyal girişimciliklerde yine bizim hedef şeyimizde, kanımızda var. Devletimiz nerede bizi istiyorsa yönetimin onayıyla, imkanlar dahilinde biz oradayız. Baktığımızda e, yine devam ettiğimizde bu yaptığımız çalışmaları e, belgeleme şeyimiz var. Ürün yönetimimizde baktığımızda kalite yönetim sistemimiz. Kaç tane firmaya baktığımızda bu sistem var mı? Evet, kalite yönetim sistemimiz var ki hatayı anında şey yapıyoruz. Yine müşteri memnuniyeti ve şik- müşteri şikayeti yönetim sistemimiz var. Bu da apayrı bir şey. Beraberinde çevre yönetim sistemimiz var. Nedir? Çevreye duyarlılığımız. Baktığımızda sosyal yorum, sorumluluk yönetim sistemimiz var. Biraz önce bahsetmeye çalıştım. Kurumsal risk yönetim sistemimiz var ki riskleri aldığımızda e, yaşamamak adına önleyici tedbirleri, hani ramak kala dediğimiz olay var. O o anı yaşamamak adına önleyici tedbirlerin tamamını. Evet, İ S G güvenlik sistemimiz, yani biraz önce de söyledim, gururla söylüyorum. Doğaya saygımız, yani üretimimizden geri dönüşümdeki şeye kadar doğaya saygı duymamız lazım ki bunu da sistemini, sertifikasını almış durumdayız. Ve C uygunluk belgemiz en önemli belgelerden bir tanesi. Bu da şirketimiz bünyesinde hassas olduğumuz noktalardan bir tanesi. Ben e, bunları yaparken de e, görev tanımımızın gereğinde tüm çalışanlarımız ben değil, biz bilincini, kurum kültürünü birleştirerek hareket ettik bir ki et diyoruz burada. E, başarı kendiliğinden geliyor diye umuyorum.
Hasan Bey, o zaman biraz hal dili gönül şivesiyle de konuşalım. Ee, tam anlamıyla sizin ne demek istediğinizi e, sektörümüze daha e, örneklerle verelim. Şimdi efendim birkaç sorum var. Sözünüzü kesmemek üzere sorularımı sormadım ama şimdi sormak istiyorum. Şimdi bütün buraya kadar çok güzel. Çateks kurumsal ve ciddi bir üretici firma olarak karşımıza çıktı.
Doğru.
Biz dediğim gibi sözümün de başında Çateks'i hep ürünleriyle, ürün etkinlikleriyle, fiyatlarla vesaire tanıdık. Evet, bu da madalyonun öbür yüzü, aslında temel yapı taşıdır. Şirketler gruplarında, şirketlerin gruplarında olmazsa olmazlardandır. Efendim sırayla gidecek olursak. Evet, Bursa'da üretici bir firmasınız. Ee, iş kazalarını önleyici tüm e, her şeye bent çektiniz. Ee, En önemli kazalar da perde dokuma fabrikalarında olur.
Doğrudur.
Evet, Bursa'ya bir gidelim sizinle.
Şöyle efendim ben... Hı hı.
Ee, Bursa'daki fabrikayı şöyle bir hayal edelim. Bugüne kadar hiç kaza olmadı dediniz.
Olmadı, evet.
Ee, önlemleri tekrar bir sıralayalım. Neden bugüne kadar kaza olmadı? Çateks Bursa'daki fabrikasında ne gibi önlemler aldı da kazalar olmadı?
Şimdi şöyle efendim, iş kazası meslek hastalıklarına karşı dediğimizde üç T sistemi vardır. Teşhis, tanı, tedavi.
Evet.
Bunu yaparken de e, özellikle dokuma, e, tekstil şirketlerinde ilk şeyimiz odyo hastalığıdır. Desibel yüksekliğinden kaynaklı.
Evet.
Artı ikinci ve en önemli uçuntunun çokluğundan dolayı akciğersel rahatsızlıklar çoğalır. Dolayısıyla desibelin yüksekliğini yaptığımız e, nedir? Çalışma Bakanlığı'nın laboratuvarında desibel ölçümleri laboratuvarıdır. Bu ölçümleri yaptırdığımızda desibel ölçümü, loşluk ölçümü ve e, yine Verem Savaş'ta yaptığımız şeylerde akciğer taramalarında e, iş yeri hekimimiz, çalışanımız ve iş yeri yöneticiler olarak bir saç ayağını düşündüğümüzde üçgeni, bu birliktelik olduğunda zaten e, önleyici tedbirler alındığı için, çalışan da müeyyidelere uyduğu için ne meslek hastalığıyla karşılaştık şu ana kadar ne de iş kazasıyla karşılaştık.
Bu arada efendim, sadece fabrikada değil, bölge müdürlüklerinizde de çalışanların haklarını onlara zaman zaman hatırlatıyor musunuz? Onların kanunda, çalışma hak ve hukukunda yer alan birçok maddesi vardır. Çalışanlarınız bunun bilincinde midir?
Doğrudur. İşe alım için görüşmeye ilk çağırdığımızdan itibaren bu iş ilanından başlar veya e, kurumlar aracılığıyla bulduğumuz şeyden öncelikle e, iş başvurumunu doldurduktan sonra e, yaptığımız sözleşmeleri kişilere imzalatmak zorundayız. Hakkın nedir? Ne alacaksın? E, veya olumsuz bir tavırda nelerle karşılaşacak? Bu zaten K V K kanuna göre, e, Çalışma Bakanlığı'nın şeyine göre bilmesinde şeydir. Ben şunu yaparsam şuyla karşılaşacağım. Kişi bunu bilmezse ya ben aktarmadım. Ama ben bunu işe girerken imzalatıyorum.
Evet.
Nedir? Verdiğim koruyucu güvenlik özel e, şeylerle, maddelerle veya atıyorum telefon verdik zimmetli, bilgisayarı verdik zimmetli. Bunlarla ilgili kullanma talimatını imzalatıyorum. Araç verdik. Araç hız sınır talimatı, araç kullanma talimatı. Bunlar hep ayrı ayrı.
Çalışanlarımıza imzalı olarak veriyor. Yani atıyorum sarhoş araba çarptı. Arkadaş ben bunu sana bildirdim. Hız sınırını aşmayacaksın.
Zimmetleme olayı dediğiniz.
Evet, zimmetlememiz var.
Peki efendim, e, çalışanların bir de e, ücretlendirme e, statüleri vardır. S G K'nın öngördüğü, yani asgari ücretin altına düşemezsiniz.
Doğru. Verilmez, verilemez.
Üstü de şirketlerin inisiyatifine kalmış bir durumdur. Biz şimdi zaman zaman sizin bölge müdürlerinizle, bölge sorumlularınızla da aramızda konuşuruz. Çateks'in bir başka yüzünü öğrendik. O da bizi çok sevindirdi. Ee, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erhan Aydın Çalışır'ın e, benim çalışanımın gözü hiçbir şeyde kalmamalı. Ben çalışanımın refahını düşünmeliyim.
Doğru.
Onlara istihdam sağlarken de ailesinin geçiminin e, standartların üstünde yakalamasını sağlamalıyım diye zaman zaman konuşmaları ve öngörüleri oluyormuş. Hasan Bey, e, çalışanların maaşları istihdamı anlamında e, S G K'nın öngördüğü asgari ücretin altına düşmeyiniz geçerliliği de sizin şirketlerinizde zaten son derece.
Var. Kanun uygulaması var zaten. Yine e, iki bin on iki yılında çıkan bir şeyde görev, e, faaliyet şeyle ünvan kodları var. Yani kişi hangi ünvanla girildi, S G K ile giriş ünvanı birleşiyor. Dolayısıyla bizim verdiğimiz ücret politikası eğer ki şeyin ünvanının altındaysa devlet uyarıyor. En düşük verebileceğiniz bu rakam. Yani dolayısıyla çalışanımız maaşını zamanında alıyor mu? Evet, maaş biter bitmez e, hesap numarasına maaş yatıyor. Bordrosunu yatırıyor. Efendim S G K'sının yattığını kendisine bildiriyoruz ve e, söylüyoruz. E, E-Devletinizden girin, kontrol edin. Eskiden asılıyorduk kanundan ama şimdi K V K kanunu çıktığı için asılma zorunluluğu yok. Dolayısıyla burada çalışanımız onları gördüğü anda biraz önce söyledim ya, aidiyet duygusu, sahiplenme duygusu artıyor.
Yani çalışanın refah düzeyini de düşünüyorsunuz.
Evet.
Efendim şimdi şöyle toparlayacak olursak sosyal girişimleriniz, çevreye duyarlılığınız, iş kazalarını önleme olasılıklarınız, çalışanların refahını artırma düzeyini yükseltme refahınızla birlikte karşımıza ciddi bir Çateks Prode, kurumsal bir Çateks Prode çıkıyor.
Çok ciddi. Çok ciddi, evet.
Efendim şöyle özet olarak e, neler söylemek istersiniz toparlayacak olursak?
Şimdi işletme olarak e, biz başkasını takip eden değil, başkasının bizi takip eden, edilen şirket olarak ben şey yapıyorum. Nedir? Liderlikte sınır yok ama Liderin içinde niye ben olmayayım? İlk üçün içinde niye? İlk üçün içinde oluyorsam birinci ben olmalıyım. Yani hedefimiz bu. Şeyimiz markalaşma yönüyle, şirketin yapısal yönüyle de hem e, o liderlik kavramını kendimize hedef seçtik ve o hedefimizde de ulaşacağımıza inanıyorum.
Efendim, markalaşma demişken siz hemen yeni markanızı da hatırlatalım. Ee, tüm sektörümüzü yakından ilgilendirecek bir bebek doğdu Çateks'in bünyesinde.
Hayırlı olsun. Evet.
Hayırlı olsun. Ee, Queens e, Exclusive, çok elit e, bir e, ürün kataloğuna sahip olacak. İnşallah fuarda, Hometex fuarında da efendim görücüsüne çıkarılacak.
Fuardaki yerimiz de kesinleşti. Üçüncü yol A sıfır iki olarak e, geçen yıl almıştık. Bu yılda yerimiz tespit edildi. Şu anda fuar çalışmalarımızda Adana'daki etkinliğimize istina, e, arkasında e, gerçekleşecek tüm bağlantılarımız e, yönetim kurulu başkanımızın bilgi dahilinde hepsi oldu. E, orada da yine e, tercih edilen, e, ziyarette ön planda tutulan stand olarak e, geçen yıl baz aldık. Bu yılda e, gelen haberler ne zaman geleceksiniz? Standı ne zaman şey yap? Şu anki e, TETSİAD yönetimi ve K F A yönetimi bu konuda ikili ilişkilerimiz de çok iyi. E, onun da e, şirketimize katkılarını e, gördük. E, orada artı bir avantajımız e, standımızdaki e, trend e, ürünlerimizle yer alarak farkındalığımızı görülecek inşallah.
Efendim, e, fuarın sonunda zaten size bir soru yöneltecektim ama bu soruyu peşin peşin yönel-, yönelteyim. E, sizin fuardan beklentilerinizi ben sormayacağım. Elbette beklentileriniz yüksek. Elbette yurt dışına açılma gibi e, projeleriniz de var. Fakat Çateks Brode fuara ne katacak? TETSİAD'a ne katacak? K F A fuarcılığa ne katacak? Onların beklentileri de çok önemli. Öngörebiliyor muyuz fuara katacaklarını?
Ziyadesiyle, çünkü orada Çateks'in farkındalığını onlar görecekler. Ya e, yüz elli metre yerine niye üç yüz metre vermedik diyecekler. Bunu da dedirteceğiz. Yani oradaki e, şeyimiz e, nedir? E, ürünlerimizle e, gelen misafirlerimizin e, tercihleriyle e, o farkındalığı e, ziyadesiyle e, misafirlerimize tattıracağız.
Evet.
Efendim son bir soru daha soracağım sizi yormamak adına, sonra da programımızı kapatacağım. Şimdi ben hep şu cümleyi kullanırım, sıkça da kullanırım sizin gibi başarılı firmalar için. Önemli olan zirveye çıkmak değildir, zirvede kalabilmektir. Bir kavak ağacı gibi herkes uzar gider. Fakat bir çınar ağacı gibi toprağa kök salmak en önemli durumdur. Biz Çateks'te bunun tersini gördük. Çateks'i şu anda sektör şu gözle değerlendirebilir. Evet, çok büyüdüler, pazar ağlarını çok genişlettiler, isimlerini çok duyurdular diyebilirler ama bana göre Çateks'in topraktaki kökü önemlidir. Bu bağlamda bundan sonraki kısa vadeli ve uzun vadeli ben e, Çateks ailesinin hedeflerini de sormak istiyorum.
Ee, şöyle baktığımızda e, camia Çateks'in yeni kurulmuş bir şirket olduğunu hep görüyor. Ancak görsel duyumuzu görerek onlar bir de e, koku alma duygusunu kullanmamışlar. Çateks'in kuruluşu çok eski. Tekstilde çok eski. Yani yeni kurulmuş bir şirket ama baktığımızda Mehmet Bey konusunda çok uzman. İkinci jenerasyon Aydın Bey konusunda çok uzman. Çekirdekten yetişme bunlar. Dolayısıyla tekstili çok iyi bilen insanlar hedeflerine daha rahat ulaşırlar. Ve bizim hedefimiz e, nedir? Beşinci aydaki e, Hometex fuarındaki yerimizi almanın akabinde e, altıncı ayda İstanbul Bölge Müdürlüğü'nü açarak kısa vadedeki hedeflerimize bir adım yaklaşmak. İki ay sonrasındaki, üç ay sonraki dokuzuncu ayda bir Samsun Bölge Müdürlüğü hedefimiz var. Onun gerçekleşmesine müteakip de yıl sonu, belki on birinci ay, belki on ikinci ay Diyarbakır Bölge Müdürlüğümüzü açaraktan kısa vadedeki hedeflerimizi gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşayacağız. Bakalım uzun vadedeki hedeflerimiz ne olacak? Dolaylı yoldan yaptığımız ihracat e, satışlarımızı endirekt ihracat olarak kendi bünyemizde o ihracatı gerçekleştirerekten uluslararası çalışmalarımızdaki e, başarımıza ayrıca bir yön vereceğiz. Orada da yeni bir yapısal yapılaşmanın içinde ihracat hedeflerimizde e, şu anki e, yaptığımız e, çalışmanın boyutunda gerek Orta Doğu, gerek Avrupa, belki Afrika şu anki görüşmelerimiz var. E, gerçekleşmenin cihetine gideceğiz inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Bizi çok aydınlattınız. Çateks Şirketler Grubu Genel Koordinatörü Hasan Doğmaz'dan efendim bir de sektöre sesleniş rica edelim. Biz sizleri dediğim gibi bugüne kadar hep e, sahnede gördük. Mutfak arkasını bize anlattınız. Meraklarımızı giderdiniz. Sektörümüze neler söylemek istersiniz? Adana'da, burada biliyorsunuz bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Bahara Merhaba kampanyası. E, tüm sektörümüze seslenecek olursanız buyurun, mikrofonu size bırakıyorum.
Yani bizi yalnız bırakmasınlar. E, sosyal sorumluluk sadece bize şey değil. Diğer şirketler de illaki yapıyordur ama e, en iyisini yapmanın biz gayretindeyiz. E, bu gayretimizi de sürdürmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam etsinler.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Terzi sektör mensupları, Çateks'in öbür yüzünü tanımaya çalıştık efendim. Sosyal sorumluluk projeleriyle, ekonomik sorumluluk projeleriyle, etik e, sorumluluğuyla çalışan refahıyla Çateks'in yani Madalya'nın öbür yüzünü irgeledik. Hasan Bey'den kıymetli bilgiler aldık. Biz Çateks'in Adana Bölge Müdürlüğü'nde bulunmaya devam ediyoruz. Çateks'in etkinliğinden sizlere güzel kareler yansıtmak üzere efendim yerimizi aldık. Çateks'in her zaman yanında olacağız sözünü de vererek programımızı kapatıyoruz. Efendim hoşça kalın Adana'dan.